Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birden ihtar edilen bir mesele-i mühimme. Âhirzamanın fitnesinde en dehşetli rolü oynayan tâife-i nisâiye ve onların fitnesi olduğu hadisin rivayetlerinden anlaşılıyor. Evet, nasıl ki tarihlerde, eski zamanlarda Amazonlar namında gayet silahşör kadınlardan mürekkep bir taife-i askeriye olarak harika harpler yaptıkları naklediliyor. Aynen öyle de bu zamanda zındıka dalâleti İslâmiyet'e karşı muharebesinde nefs-i emmârenin planıyla şeytan kumandasına verilen fırkalarından en dehşetlisi yarım çıplak hanımlardır ki açık bacağıyla dehşetli bıçaklarla ehl-i îmânı taarruz edip saldırıyorlar. Nikâh yolunu kapamaya, fuhuşhane yolunu genişlettirmeye çalışarak çokların nefislerini birden esir edip kalp ve ruhlarını kebâir ile yaralıyorlar. Belki o kalplerden bir kısmını öldürüyorlar. Birkaç sene namahrem hevesatına göstermenin tam cezası olarak o bıçaklı bacaklar cehennemin odunları olup en evvel o bacaklar yanacaklarını ve dünyada emniyet ve sadakati kaybettiği için hilkaten çok istediği ve fıtraten çok muhtaç olduğu münasip kocayı daha bulamaz. Bulsa da başına belâ bulur. Hatta bu halin neticesi olarak o âhir zamanda bazı yerlerde nikaha rağbetsizlik ve riayetsizlik yüzünden 40 kadına bir erkek nezaret edecek derecede ehemmiyetsiz, sahipsiz, kıymetsiz bir surete gireceği hadisin rivayetlerinden anlaşılıyor.
Şimdi Cenab-ı Hak insana muhtelif kuvveler vermiş. Teklif ve imtihan. Cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil. Bakın.
Kuvve-i şehviye var, kuvve-i akliye var, kuvve-i gadabiye var, kuvve-i ferdiyet var, kuvve-i istiklaliyet var, kuvve-i rububiyet var. Bütün bu kuvveler içerisinde ahir zamanda en dehşetlisi, en bela olanı, insanları tefessüh ettiren, haktan, hakikattan, marifetten uzaklaştıran en dehşetli kuvve, kuvve-i şehviyedir. Bu asır kuvve-i şehviyenin tam pazarı olmuş. Ahmet Hamdi Tanpınar var, edebiyat profesörü. 1929 yılında Erzurum'da 2 sene öğretmenlik yapmış. Yani bundan 100 sene önce. 5 şehir Erzurum'u anlatıyor. Ben diyor, Erzurum'u bilenler bilir, Erzurum'un bir Cumhuriyet Caddesi vardır. Ana cadde, uzun bir cadde. Ben diyor, Erzurum'da 2 sene öğretmenlik yaptım. 2 sene içerisinde sokakta, ana caddede 2 tane kadın gördüm. Onlar da Erzurum'da ne diyorlar?
Ehram.
Ehram. Yani çarşaflı. 2 kadın. Bakın 100 senede nereden nereye düşmüşüz ya. Adam traktör satıyor. Ya traktör. Motor yağı satıyor. Motor yağının traktör tekerinin kadının ne alakası var? Medyaya bakın. Üstad 120 belki 200 menfi cereyan bu gençliğin imanını, itikadını sökmek için çalışıyor yani. Bak. Sistemli olarak çalışıyorlar. İşte bu, yani radyo geride kaldı. Televizyonlar geride kaldı. Bak, binlerce yayın. İşte biliyorsunuz yani. Bak, paramparça ediyor bak. Ruhu kirletiyor. Kalbi söndürüyor. Maneviyatı bombardıman ediyor bak. Ve alıp götürüyor mu? Götürüyor ya bak. Genç o dalganın içerisine girdiği zaman, kuvve-i şehviyenin taslit ve tahakkümüne girdiği zaman o girdaptan o genci çıkartmak sünnetullah kanununa göre çok zor ya. Çok zor. Umumi bir bela, umumi bir fitne herkesi yakıyor ama özellikle gençleri daha ziyade alıp götürüyor ya bak. Sadece gözler kaymıyor. Ruh kirleniyor, hayal kirleniyor. Sonra ayaklar kayıyor. Sonra Ya bak ya. İbadetten kopuyor, marifetten kopuyor, hizmetten kopuyor. İslamiyet'e medar güzellikler ya, tefessü ediyor ya. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Ya. Bu asrın en büyük belası, en büyük fitnesi bu. Bak. Kebairle, Üstad ne diyor? Kebairle ruhlarını yaralıyorlar. Büyük günah. Her yere girmiş yani. İşte bugün konuştuk ya, televizyonun içinde, radyonun içinde, radyo geride kaldı, telefonun içinde. Kur'an dinleyeceksin, bir de bakıyorsun araya bir şey girdi. Kasten yani bak öyle. Zındıka, kafirler, mürtet ve münafıklar bu gençliği dinden, imandan, mukaddesattan uzaklaştırmak için çok dessasane, hainane plan ve projeler var. Fitne küllileşmiş. Ancak kuvvetli bir imanla, tam bir salahatla, iman dersini kuvvetli elde etmekle bu belaya karşı insan kendini muhafaza edebilir. Bu cihette insan kendi muhitini iyi seçmesi lazım. Çevresini iyi kontrol etmesi lazım. Arkadaş grubu çok önemli. Yani gençlere bu mana verilmezse zayi olup gidiyor. Asır dehşetli yani. Bak. Her yerde vuruyor. Şimdi bakın, <clears throat> demirin bir özelliği var mı? Var. Demiri ne yer bitirir? Rutubet. Kanun değil mi? Demir oksitlendiği zaman, pas tuttuğu zaman rutubet ne kadar ziyade olursa demirde en kısa zamanda ne olur? Çürür. Şimdi ahir zaman, yani simgesel ve sembolik olarak ifade edersek, ahir zamanda her yerde rutubet var. Mekke'ye de gitsen rutubet var, Medine'ye de gitsen rutubet var. Dağa, uzlete ve inzivaya gitsen dahi rutubet var. Dağa, uzlete giderken telefonla beraber gidiyor. İnternetle beraber gidiyor. Teknolojinin girdiği yerde her türlü fitne var mı? Fesat var mı? İhanet var mı? Ve külliyet olarak var ya. Bakın. Bir değil yani, binlerce günah insana tecavüz ve taarruz ediyor. Şimdi bunun yolu nedir? Demek demir demir olarak kalırsa Mekke'de de olsa Medine'de olsa paslanır. Mahiyet ve hakikatini çürütebilir mi? Çürütebilir. Demirin paslamamasının şartı nedir? Çelikleşmek. Demir çelik olursa pas demiri yiyip bitiremez. İşte imanı çelikleştirmek.
İmanı taklitten tahkike çıkartmak. İşte bu cihetle hayatın ilk dersi, en birinci dersi, en elzem dersi marifetullah'tır. Risale-i Nur iman hakikatlarını bakın ilimle, hikmetle, mantık ve muhakeme ile, delil ve hüccetle çok hakimane izah ediyor. Bu gençlere bu iman hakikatlarını vermemiz lazım. Gençliğe sahip çıkmamız lazım. Evlatlarımızı muhafaza etmemiz lazım. Bak, bak gelen nesil. Bu asrın dehşetinden, şiddetinden kurtulmanın yolu iman hakikatlarını kalplere, ruhlara nakşetmektir. Şu hizmetlerle olan rabıtasını tahkim etmek. Gelirken sadece kendini getirme, evladını getir. Akrabalarını getir, komşularını getir. Bu hakikat ve marifet dersinden istifadesini ziyade olduğu nispette bak ruh dinle, ruh imanla, ruh ibadetle, ruh zikirle, ruh Allah'ı tesbihle kuvvetlendiği zaman hissiyat-ı ulviye, rüsuhiyete çıktığı zaman hissiyat-ı süfliye geride kalıyor. Geride kalır. Bu bir kaidedir. Bakın şimdi böyle 10 tane boru kabul edin. Aynı şeyde. Aynı kapasitede 10 tane boru. Suyu buradan bırak. Borunun önüne de, her borunun önüne de biraz saman bırak. Suyu bırak. Suyun debisi aynı. İşte 5 metre. 5 metre sonra bütün aynı borunun hızı aynı, suyun hızı aynı olduğundan dolayı 5 metre sonra bu 10 tane borunun hepsinden samanlar aynı dakikalarda ne yapar? Oradan çıkar. Bu kanun değil mi? Kanun. Peki ne yapacaksın? O borulardan birisi efendim, şimdi şunu bir boru kabul et. Kalem. Şimdi bu tespihi boru kabul et. Düz. 10 tane, 100 tane boruyu suya bırakıyorsun, aynı anda çıkıyor. Bu borulardan birisini biraz yükselt. Biraz daha yükselt. Yükseldikçe suyun debisi artar. Debisi artınca samanlar ne olur? Daha hızlı gider. Biraz daha 90 dereceye çıkınca ne olur? Çağlayan olur. Şalele olur. İşte insan ruhunu çağlayan yapan sır dava ruhudur.
Aşk-ı İslamiyettir, davayı Kur'aniyedir. İslam'ın derdiyle yanmak ve tutuşmaktır. İslam'ı dert edinirse, İslam'ın kutsiyetlerini tamam edeceğim, dinimi yaşayacağım, yaşatacağım deyince aynı bu borunun yükselmesi gibi tam 90 dereceye geldiği zaman Hakikati Kur'an'ın çağlayanı olur. O diğer latifeler altta kalır. Hükmeden bu latifedir. Dava ruhu, aşk-ı İslamiyet, hakikati imaniyenin rusuhiyetine makes olursa diğer latifeler altta kalır. Fıtrat üzerindeki tahakküm ve tasliti olmaz. Demek bu gençlere iman hakikatlarını vermek, bir de dava ruhuyla yandımsa İslam'ın derdine yandım manasında hakikatları kalplerine, ruhlarına nakşedersek Allah'ın izniyle bu asrın fitne ve fesadından hem kendini kurtarır hem de çevresini kurtarma noktasında tam bir dava adamı, tam bir gönül adamı, tam bir hakikat adamı olabilir. Bu cihette babalara, kardeşlere, abilerimize hizmet noktasından büyük görev ve sorumluluklar düşmektedir. Cenab-ı Hak bu sorumluluğun ciddiyeti içerisinde evlatlarını muhafaza etme noktasından kardeşlerimizin, abilerimizin hamiyetlerini, gayretlerini külli yapsın.
Amin.
Yoksa kendi haline bırakırsak gençlik zayi olabilir mi? Olabilir. Allah bu asrın dehşetinden, şiddetinden herkesi, hususan gençliği bu beladan muhafaza etsin. Vesselam.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.